Bilgisayar değil mi? Telefon değil.
No fucking way.
Hah. Hayatta olmaz.
If I have to chase down a password for another two hours again, I'm out.
Eğer iki saat daha şifre peşinde koşmak zorunda olsam ben yokum. Aynen bu. Aynen bunu söylüyorum. Şifrenizi mutlu mu diyeyim? Hey Kaylee, eğer bilgisayar şifreni yüzüncü kez unutursan oyuncak figürlerini evin dört bir yanına dağıttım. Ve kutuları kullanıcı adım veya şifrenle etiketledim. Önce tavuk siki, sonra inek siki, ardından tavşan siki, köpek balığı siki, <laughs> sonra kedi siki, balık siki, ayı siki, ardından robot siki, cool siki, sonra da palyaço siki. Tamam, o zaman bunları arayıp bir şifre bulacağız. Her birinde rakam mı var ya da harf de olabilir. Bir şeyler bakacağız. Harf ve şifre bakacağız. O zaman gene ben bulamayacağım için. Bu sefer daha iyi ama bunu yazmam gerekiyor. Benim ezberim o kadar iyi değil. Oy.